Sevgili seyirciler, şu anda Balıkesir, e, Balıkesir Edremit'te Belediye Başkanı Sayın Kamil Saka Beyefendi'nin yanındayız. Sayın Başkanım, hayırlı günler.
Sağ olasın, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Başkanım, şimdi e, bu medyada sıcak bir gündem oluştu. Altınoluk çöplüğü nedir bu çöplükle ilgili e, işin gerçeği? Gerçi biz de gittik, haber de yaptık. Sizin söylediğiniz gibi oraya çöp de dökülmüyor. Belediyenin arabaları da çalışıyor. Nedir bu olay? İnsanların bir kafası karıştı bu olayda.
Şimdi Altınoluk'ta Büyükşehir Belediyesi yasasının getirdiği belki de en faydalı işlerden bir tanesi bu. Hakikaten bu yasa çok önemli konularda halka çok ciddi sıkıntılar getirdi. Ama çöplüklerin ıslahı gibi belli noktalarda da arıtma gibi belli noktalarda da birlik bütünlüğü sağla, sağladığından dolayı da gelecek açısından ilçelere, bölgelere oldukça önemli adımlar atılmasını sağlayacak bir yasa. Ama bu iyi kullanılırsa.
Art düşünce mi var orada?
Şimdi bakın ben şunu söyleyeyim. Büyükşehir Belediye Başkanımız da ilk meclis oturumunda konuyu ben açtığım zaman konudan haberdar değildi. Şimdi Edremit'te daha önce Altınoluk Belediyesi'nin kullandığı Altınoluk'taki çöplük, Güre Belediyesi'nin kullandığı Güre'deki çöplük, Akçay ve Zeytinli Belediyelerinin kullandığı Akçay'ın üst tarafındaki çöplük, Dallas dediğimiz mevkideki çöplük ve Edremit Belediyesi'nin kullandığı, Kadıköy ve Edremit Belediyelerinin kullandığı Eminkuyu'daki çöplük olmak üzere çeşitli sayıda çöplük vardı. Büyükşehir yasasıyla beraber bu belediyeler kalkınca biz bu çöplüklerin tamamını tek bir yere, Edremit'teki Eminkuyu'ya topladık. Esasında Büyükşehir yasası çıkmadan önce Körfez Belediyeler Birliği olarak ciddi adımların atıldığı, Avrupa Birliği'nden önemli miktarda da paranın temin edildiği Körfez'deki çöp sorununu kökten halledecek bir proje başladı ve oldukça önemli bir mesafede kat, kat edildi.
Evet.
Geçen dönemki sevgili Burhaniye Baş, Belediye Başkanı Fikret Akova'nın çabalarıyla da çöplük yerinin tespiti ve çalışmaların oldukça önemli noktaya taşındığı bir proje haline geldi. Fakat Büyükşehir yasasının olmasıyla beraber yok Büyükşehir'e geçecekti, geçmeyecekti, birlikte kalacaktı, kalmayacaktı, birlik lağvedilecekti derken uzun zamandan beri yasa sekteye, bu proje sekteye uğradı ve oldukça önemli zaman kaybına neden oldu. Ama bu arada bizim Daha doğrusu benim ciddi sıkıntılarım vardı. Çünkü Altınoluk'taki çöplük, Altınoluk'un başında, tepesinde her an patlamaya hazır bir bomba gibiydi.
Artı bir de utanç abidesi.
Evet, utanç abidesinin ötesinde bir de Allah göstermesin bir selli yağmurda o duvar, önündeki taş duvar fazla da sağlıklı değil. Çünkü arkasında müthiş bir birikinti var. En ufak bir şekilde bir bölümünden yıkıntıya uğrasa o çöplükten gelen çöpü yıllarca biz Altınoluk'tan ve denizden temizleme şansına sahip değildik.
O kadar tehlikeli.
Bu kadar tehlikeliydi. Onun için hemen ilk günden itibaren buraya çöp dökülmesini yasakladım. Evet, cırcır böceği konuşuyor.
Evet.
Bana diyor ki <laughs> buraya sen buraya sen bir şey bu evet an, baş, ya başka bir hesabı var arkadaşımızın ya da anlamak istemiyor.
<laughs> E bunu anlamak mı istemiyorlar başkanım? Yoksa orada başka bir hesap mı var?
Zaten fazla anladığı konu yok. Bu konularda fazla anladığı yok. Anlasa hem bu kadar kötülediği bir yerde kalkıp kendisi ev almaz. Kendisi tatillerini geçirmez. Sabahtan akşama kadar Güre'ye küfrediyor. Ondan sonra da Güre'de yer, çünkü Güre hakikaten diğer yerlere göre ev fiyatları falan bayağı pahalı.
Hmm.
Altınoluk Akçay'a göre daha yaklaşık iki kat, iki buçuk kat, Zeytinli'nin Altınkum bölgesine göre üç kata yakın daha pahalı. Bu kadar kötülediği bir yerde ev al- alacak kadar da şey değildir bu arkadaşımız.
Niye aldı Sayın Şahin? Yani şimdi orada bir tespit ettik bir şey.
Onun için şimdi ben şunu söyleyeyim. Çöp dökümünü durdurduk.
Evet.
Burada hemen rehabilite yapmamız gerekiyordu. Rehabilite için ne yapılması lazım? Buraya dökülmüş olan çöplerin birikmiş olan gazının dışarıya atılması için gaz bacalarının yapılması lazım.
Evet.
Bunun yapımı için girişime başladım. Fakat baktım ki geçmiş süreçte Altınoluk Belediyesi'nin kullandığı bu çöplüğün gelecekte çöplük olarak kullanılmaması bilinmesine rağmen o günkü arkadaşlarımızın acemiliğinden bu çöplük Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne verilmiş.
Hı.
Ben bu bacaları yapsam, buraya Edremit Belediyesi'nin parasını harcasam, devlet bana ne der?
Evet, size, size ait olmayan yere niye para harcadın?
Nasıl para harcadın deyip bunun hesabını devlet bana sormaya kalkmaz mı?
Evet. Evet.
E bu, bu kadar da acemi değilim <laughs> herhalde yani.
Yani yılların belediye başkanlığı tecrübeli ya.
<laughs> Bu kadar da acemi değilim. Onun için çöp dökmüyoruz. Mümkün olduğu kadar döktürtmüyoruz. Çünkü sonuçta kabak bizim başımıza patlayacak. Buradaki oluşabilecek en ufak bir hatada. Ama rehabilite konusunda da para harcama şansına sahip değilim şu anda.
Onun için de bu çöplük alanının tapusunun belediyemize geçeseye kadar para harcayamıyorum. Geçtiği gün havalandırma bacalarını yapacağım. Havalandırma bacalarını yaptıktan sonra zaten Park Bahçeler Müdürlüğümüz konu hakkında bilgili. Kökü çöpe dayanıklı olan ağaçlardan burasını yeşillendirerek bir an önce yeşil bir alan haline getireceğim.
Doğaya geri kazan.
Ben şunu bir türlü çözemedim. Rehabilitasyon deniyor. Bu çöplüğü rehabilite edeceğiz biz. Onun için de etrafındaki bu tarlaları istimlak edeceğiz diyorlar.
Değil mi? Orası ilginç.
Rehabilitasyon için istimlaka ne gerek olduğunu ben bir türlü çözemedim.
Vatandaşın da kafası karışıyor. Niye diyor kamulaştırılan çöplüğü?
Valla bakın ben, ben açık söylüyorum. Yani yaklaşık otuz yıldır ben bu işle uğraşıyorum. Çöplük alanların rehabilitesi konusunda, şu konuda, bu konuda bayağı ciddi yerlerde gezdim, gördüm. Ama rehabilitasyon için bu alanın çok daha büyük bir bölümünde istimlakın ne gereği olduğunu da bir türlü anlamış değilim. Arkadaşlarımıza Büyükşehir Meclisi'nde bunu soruyorum. Fakat o konuda doyurucu bilgi de alamıyorum. İnşallah bu oturumda tekrar konu gündeme gelecek. Tekrar hep beraber oturacağız. Tekrar sonuçta biz burada bazı şeyleri yapar iken gelecek adına olumlu olan her türlü işte bu teklif Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nden gelmiş. Bu teklif bakanlıktan gelmiş. Bu teklif A partisinin milletvekilinden gelmiş veya B partisinin ilçe başkanından gelmiş, bizim açımızdan önemli değil. Önemli olan gelen teklifin gelecekte Edremit'te yararı var mı yok mu? Gelecekte çevremize yararı var mı yok mu? Biz bunun tartışmasını yapıp bu tartışma doğrultusunda Edremit için lazım olan, lüzumlu olan her şeyi bir an önce yapılmasını sağlamak. Lafı bırakmamız gerekiyor. Bizim istemimiz şu. Altınoluk'a, Akçay'a bir an önce arıtma tesislerinin yapılması gerektiğini gene söylüyorum. Bu sene belki halk sağlığını tehdit eder boyutlara ulaşmadı ama denizimiz kirlendi. Denizimiz kirlendi.
Evet.
Altınoluk'umuz, mahallemiz, Edremit'teki Zeytinli mahallemiz koktu. Onun için bazıları lafı bırakacak. Biz öyle cır cır böceği gibi cır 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 öperek lap, laptan başka bir şey üretmeme hakkına sahip değiliz. İnsanlar bizi karınca gibi susarak, çalışarak bir şeyler üretmemiz için buralara seçtiler. Cırcır böcekleri susacak, karıncalar çalışarak Balıkesir'i el birliğiyle bir yere taşıyacağız. Yoksa çevremizde bakın Bursa, bakın Manisa ne noktalara geldi. Balıkesir'imiz hala bu cırcır böceklerin geçmişte öttükleri gibi bugün de ötmelerinden dolayı çevremizdeki bu iki ilimize göre çok daha geride kaldı. Bir an önce herkes kolları sıvayacak.
Lafı bırakacak, hizmet üretecek. Hizmet üretme konusunda kim varsa bizim sonuna kadar elimiz de açık, kucağımız da açık, buyursunlar gelsinler, hep beraber hizmet üretmeye talibiz, hep beraber hizmet üretelim.
Peki kamulaştırma yapmışlar mı başkanım orada?
Yap, yapılması için uğraşıyorlar. Kararını aldılar herhalde.
Aldılar.
Aldılar, bildiğim, bildiğim kadarıyla kararını aldılar.
Yapacaklar. Orada ben bir baktım, manzaraya baktım. Manzara da çok güzel. Orada bir tesis gibi bir şey düşünüyorlar herhalde.
Vallahi bilmiyorum, ne düşündüklerini bilmiyorum ama
Yani e, doğaya kazandırmaya çalışan bir Kamil Saka ama e, neden istimlak oluyor? Oraya bir tesis mi olacak? Doğadan yeniden başka bir amaçla mı alınacak? Ve halkın kafası da karışmış vaziyette orada yani.
vallahi yani
Alma şansınız var mı belediye olarak çöplüğü geri?
nasıl, vallahi yani amacına uygun kullanılmadığı için iadesi konusunda yargıya talepte bulunduk zaten.
Bulundunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Anladım. Anladım. Peki başkanım, kısa bir zaman dönemde şimdi başka bir sıkıntı falan var mı bize söyleyebileceğiniz Edremit'le ilgili? Balıkesir'le böyle çelişkide kalan.
Vallahi ben açık ve net olarak söylüyorum. Yani Edremit'in bakın çok acil sorunları var. <coughs> Bunlardan bir tanesi Edremit'in katı atık dediğimiz, yani çöpün vahşi depolamadan kurtarılıp çağ, çağdaş koşullara göre yok edilmesi. İki, sıvı atın yani kanalizasyonun arıtılarak denizimizin kurtarılması. Bu işle sorumlu olan, bu işle yükümlü olan kişilerin lafı bırakarak bunları yapmaları gerekiyor. Yani Kamil Saka'nın ağzını arıtma değil. Edremit'e, Akçay'a, Altınoluk'a arıtma yapılması lazım. Arıtmanın yapılması bu kadar uzun süre gerekmiyor.
Anladım.
İmkanın, bütçen buna uygunsa arıtmanın yapılması altı aylık bir süreçtir. Ama bunu yapabilmenin önce istenmesi gerekiyor. Bunu yapabilmek için de bunu yapacak kadroların iş başında olması gerekiyor. Lafı bırakıp hizmetin üretilmesi gerekiyor. Benim bu konuda söyleyeceğim en önemli şeyler bunlar. Bunlar yapıldığı zaman Edremit zaten sorunlarının yüzde doksanını çözer.
Peki başkanım, biz de çarşamba günü meclisi takip edeceğiz.
Hı hı.
Biz de konuya yakın Olay T V olarak yakından takip ediyoruz.
Vallahi çek, çekim yapmanız yasak biliyorsun. Mecliste yasaklandı.
Yasaklandı mı?
Yasaklandı.
Kapıda bekleriz başkanım.
Vallahi kapıda bekleseniz de herhalde arkadaşlarımızı foto bizim belediye görevlisi bizim belediye görevlisi arkadaşlarımız bile sadece fotoğraf çekip, vallahi bildiğim kadarıyla sadece görüntü çek.
Nasıl yasak başkanım? Biz geldik sizin belediye meclisinde elli dakikayı çektik.
Vallahi biz, yani demokrasiler halka açıktır. Evvelden biz şu ben söylediğim zaman bana kızıyorlar ya. Bakın ben şunu söylüyorum. Biz Egeliyiz.
Ege dünyadaki amfiteyatroların, dünyada mitolojiden kalan amfiteyatroların dünyada yüz tane varsa elli taneden fazlası Ege bölgesindedir. Yani demokrasiyi özlemiş, özümsemiş olan bir toplumuz biz. O amfiteyatrolar sadece bazılarının zannettiği gibi tiyatro yapılması için, şarkı türkü söylenmesi için değil. Kentlerin sorunlarının bütün kent halkı tarafından oturulup hep beraber tartışılıp konuşulup karara bağlandığı alanlardır. Biz bunu böyle biliyoruz.
Bu demokrasi aykırı başkanım.
Yani demokrasiyi daha fazla yere yayabilmek adına uğraşıyoruz ve ben açık ve net söyleyeyim. İnşallah önümüzdeki bir Kasım seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiğinde kapatılmış olan bütün bu belde belediyelerimizi, köy tüzel kişiliklerimizi yeniden açacağız. Yeniden insanlara yerinden yönetimi sağlayacağız. Yani gittikçe tekelleşen bir demokrasi bizim anlayışımıza zaten ters. Ve ama ne yapalım? Balıkesir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin oy çoğunluğuyla bu tür olaylar, çekimler yasaklandı.
Ama başkanım şimdi öyle demokraside öyle bir şey yok yani. E, grup toplantısı olur, e, basına kapalı olur ama halkın meclisi, vatandaşa halkın haber alacak kaynaklar nasıl kapalı olur? İtiraz etmediniz mi siz bu konuya?
Valla biz biz oy çok red oyu verdik ama oy çokluğu bizde olmadığı için oy çokluğuyla bu kabul edildi.
Anladım.
Yani fazla da bir şey yapma şansımız yok. Çünkü
Altınok çöplüğünü anladık. Net konu budur başkanım. Biz yakın takipçisi olacağız.
evet.
Bize zaman ayırdınız.
Valla bu Körfez'in, Körfez açısından hakikaten çok önemli konular bu konular. Bu konuları Edremit'te ekmek yiyen herkesin yakından takip etmesi gerekiyor. Ne A partisi, B partisi, C partisi diye bir olay yok. Herkes bu konulara sahip çıkmak mecburiyetinde, çünkü gelecek açısından tehlikeli olacak olan bu şeylerin benim çocuğuma, torunuma olduğu kadar A partisindeki arkadaşlarımızın da çocuklarına ve torunlarına, B partisindeki arkadaşlarımızın çocuklarına ve torunlarına da zararlı ve burası hakikaten dünyanın cenneti olan bir yer. Bu cenneti de biz koruyarak gelecek kuşaklara pırıl pırıl teslim etmek, devretmek mecburiyetindeyiz.
Hatta
Herkes aklını başına toplayacak.
evet.
Bugün için kendi çıkarları doğrultusunda üç beş kuruşluk kar görünen işlerin peşinde değil, gelecek açısına bu dünyaya hizmet edecek işlerin peşinde koşmak mecburiyetinde olduğumuzu bilecek diye düşünüyorum.
Evet. Çöplüğün etrafının imara kapalı olduğunu biliyoruz biz.
Evet.
Ee, zannedersem bundan sonraki aşama kamulaştırmadan sonra imara açmak olacak.
Vallahi o konularda ben yani bir şey fikir hayır almadım.
Bir duyum aldınız mı böyle?
Herhangi bir duyum yok ama yani çöplüğün çöp çöp çöplüğün çöplüğün rehabilitasyonu için etrafının istimlak edilmesi gerektiği diye bir düşüncenin olmaması gerektiğini biliyorum sadece.
Ama ol-, olacak muhtemel hareketlerden biridir. Peki. Başkanım değerli vaktinizi aldık. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ve şunu inanıyorum ki gelecek Balıkesir'imiz için, Edremit'imiz için çok daha aydınlık, pırıl pırıl günler getirecektir diye düşünüyorum.
Oh.
İyi yayınlar.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
Tamam.